Dedim ki Ali abi West Ham istiyor beni. Bilic orada. E, Four Seasons'da bekliyorlar. Çinliler de Çırağan Sarayı'nda bekliyor. Lazio önce mi? Lazio bir sene bir önce. Bir Ali abi dedim Four Seasons'ı buluşalım. E, West Ham'a gideceğiz dedim. Ben oynama, oynama, oynamayacağım artık dedim. Yani adamlar da şimdi tamam. Tamam dedi ama Ali abi. Bir dedi Çinlilere gidelim de dedi. Teşekkür ederim. Dedi bu futbol ne olacağı belli olmaz dedi. Abi dedim ne Çin yani Çin'e mi gideceğiz? Ya dedi teşekkür ederim adam bir aydır burada dedi. Tamam dedim orada buluşalım oradan oraya geçeceğiz. Gittik Çinlilerle oturuyoruz, ee, ben dedim teşekkür ederim sana transfer olacağım dedim. ben. Paralar belli mi o sırada değil? Çin'le hiç para konuşmamışım. <laughs> Vestam'ı biliyorsun değil yani. biliyorum. biliyorum. Ee, burada aldığımı çok daha şanslı gideceğim. Hı. Çünkü oralarda öyle paralar yok o zaman. çok istiyor, çok iyi ilişkimiz var. Tamam dedim, Çinli başkana dedim ki ben teşekkür ediyorum ee, ama dedim Vestam'a gideceğim falan. Olmaz diyor, ben diyor devlete söyledim seni almadan gitmem falan filan. Ya dedim ben gelemem, Eşim hamile falan. Diyor. Yok falan olmaz, alacağız seni, alacağız sana. Bana dedi bir para söyle. Çin'de başkan. Ali abi ki Ali abi dedim ne yapacağız bunu? Ya dedi bir para söyle dedi gidelim dedi. Adamlar bekliyor. O parayı yok. söyleyecek misin bana? Ha, ee, yok. <laughs> ben ona bir para söyleyeyim. Ben söyleyeyim o zaman. Ben ona iki dedim. Tamam mı? Ben ona iki dedim. Adam böyle yaptı. Ee, beş bana. Adam bana böyle yaptı. Beş dedi. Ben hemen tuttum elini abi. <laughs> dedim ki tamam dedim şartlar bu bu. Hemen dedi tamam. Sen dedim biraz bekle. Ben dedim Vestam'a teşekkür ederim. <laughs> Kesinlikle hikaye budur. Böyle transfer oldum abi.